Selam çiçeklerim. Bugün yeşim çiçeğimizin 12. günü. Evet, bugün ne yapıyoruz? Bugün sulama yapıyoruz. Neden sulama yapıyoruz? Dün de yapmıştık. Bugün de neden yapıyoruz? Çünkü şöyle yapraklarına yaklaştırayım. Bak büzülmeler görülmüş, görüyor musun? Hı. Bu köke çok zaman harcadığını gösteriyor. Bak yoklama da yapıyoruz. Gayet yerinden oynamayan, kök tutunmuş durumdalar. Ama tabii şu an kontrol yapmıyoruz. Bekliyoruz. Her şeyin zamanı var. Ne yapacağız? Sulayacağız. Yine fısfısımızı aldık. Bugün bir sulama daha yapıyoruz bu güzelimize. Her gün bir dakikamızı ayırıyoruz. Sen de ben de yeşim çiçeğini al gel. İşte bu kadardı. Hadi kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.